Rüyada açıkgözlülük görmek. Rüyada açıkgözlü birini görmek, kişinin gerçek hayatta sabırsız bir kişiliğe sahip olduğunun işaretidir. Rüyada açıkgözlülük görmek, kişinin hırslarının ve amaçlarının dışa vurulmuş halidir. Rüyada herhangi bir konuda açıkgözlülük yaptığınızı görmeniz dünyevi şeylere meyil ettiğinize, başkalarının hakkına tecavüz etmeye meyilli olduğunuza, paranızı gereksiz yerlerde kullanıp israf edeceğinize işaret eder. Rüyada bir şey hakkında veya herhangi bir işte açıkgözlülük yaparak, başkalarının hakkına el uzatmak veya onların daha önce kendi hakları olan konularda istismarda bulunmak, kişinin uyanıklığı yüzünden başına dert açacağına, bu kişi eğer ticaret ile uğraşıyorsa başka kişilerin kazançlarından faydalandığına işarettir. Rüyada açıkgözlülük görmek ne demek? Memur ise bir işi yapmak için diğer insanlardan rüşvet aldığına, esnafsa terazi hilesi ile insanların hakkını yediğine, işçi ise yaptığı işlerde dalga geçerek patronunu zarara soktuğuna, ev hanımı ise kocasının kazancını gerekmeyen yerlere harcayarak, kocasını ve ailesini zarara soktuğuna işarettir.
Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kanalıma destek olduğunuz için teşekkürler.